Merhabalar arkadaşlar. Hadi papadan iç kısmını yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Bedia ile Paper Duck evinin iç kısmını yapacağız. Bakın burada. Bütün hepsi burada. Haydi gelin bunları hep birlikte yapalım. Defterimize yerleştirelim. Oynamaya geçelim. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, haydi başlıyoruz. Bakın burada bir tane yatağımız için böyle yorganımız var. Böyle ters koydum. Bakın burası bu yatağa gelecek. Bu bunun yorganı. Bunu ben kesmiştim üzerine nasıl olacak diye, ölçüsü tam mı diye, tam geldi. Şimdi gelelim bunu bantlamaya. Bunu bantlayacağız. Ve daha sonra bakın buralarda çizgiler var. Buralara çift yönlü bant yapıştırarak yorganımızı buraya yerleştireceğiz. Haydi bunu bantlayalım. Evet arkadaşlar, yorganımızı bantladık ve arkasına bakın çift yönlü bandımızı yapıştırdık ve şimdi bunu açıyorum. Üst kısmına ve alt kısmına çift yönlü bant yapıştırdık. Şimdi bunu açıyorum ve buraya defterimizin yatak kısmına yerleştiriyorum arkadaşlar. İşte bakın yatağı da bu şekilde hazır oldu. Ve şimdi gelelim, bakın burada bir böyle sizinle dönen bir aparat yapmıştık. Bu da bebeğimizin beşiği olacak. Paper Duck evi, aile evi yapıyoruz. Bakın burada Paper Duck, bebek paperdam beşiği var. Haydi gelin bunları da bantlayalım. Bantlama işlemimizi yaptık arkadaşlar. Bantlama işlemimizi yaptık arkadaşlar. Bakın parlaklığıyla da görebiliyorsunuz. Arkalı önlü bir şekilde bantladık. Şimdi bunları keseceğiz. Haydi keselim. Beşiğimizi kestik, yapıştırdık. Ve şimdi gelelim bunu buraya yerleştirmeye. Bakın bu şekilde yapıştırdık. Buraya çift yönlü bant yapıştırdık ve arkasına küçük bir çift yönlü bant yapıştırdık. Şimdi bunları açalım. Bu arkasındaki küçük çift yönlü bantın olduğu yeri buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle hareket edecek. Bakın bu da beşiğimizin ön kısmı. Bunu da buraya yapıyoruz.
Temizleyelim hemen.
Evet. Ve bu da yorgan arkadaşlar. Bunu da buraya beşiğimize yerleştiriyoruz.
Uçuyor mu? Uçuyor mu ev?
Ve şimdi bakın burada küçük bir tane müzik kutusu var. Bunu da beşiğimizin üst kısmına yapıştıracağız. Bunun da arkasında çift yönlü bant var. Bunu da buraya Bu şekilde sabitledik. Bakın arkadaşlar, bu şekilde beşiğimiz hazır oldu. Beşiğini de yaptığımıza göre arkadaşlar bakın burada papardaklarımız var. Anne, baba ve bebek papardak. Haydi gelin bunları yapıştıralım ve keselim. Bakın arkadaşlar, papardaklarımızı da kestik. Bunları da böyle hatta koltuğa böyle koyalım. Ve şimdi gelelim alt oturma kısmına. Bakın burada bir televizyon yapmıştık. Böyle bakın. Böyle burası ekran kısmı değişebiliyor. Bunu yaparken nasıl yaptığımızı sizlere diğer videomuzda göstermiştik. Ve gelelim buraya. Burada da bir tane arkadaşlar sepetimiz olacak. Bakın bunun bu ön kısmı, bunu buraya yapıştıracağız, sabitleyeceğiz. Ve sonra bunun içine oyuncaklarını koyacağız arkadaşlar. Haydi gelin bunu da yapalım. Bakın arkadaşlar, bantını yapıştırdım. Böyle de sizlere gösterelim. Ve şimdi bunu buraya yerleştiriyorum. Sadece şu kısmını bantlamadım. Burada sepet olacak. Buraya oyuncaklarını koyacağımız için. Evet. Bakın arkadaşlar, burası açık kaldı. Buraya da bakın böyle oyuncakları var. Bunları koyacağız. Haydi gelin bunları da bantlayalım ve keselim. Oyuncaklarını da kestim arkadaşlar. Oyuncaklarını da bakın bu şekilde biraz küçük. Bu oyuncaklarını da sepete yerleştiriyorum. Evet, sepete yerleştirdim. Sepetini de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Oyuncağını da içine yerleştirdik ve şimdi gelelim bu kısma. Bakın burada bir tane raf var. Böyle bir rafımız var. Bunu da bantlayalım ve keselim. Rafımızı kestik ve bantladık. Bakın böyle biraz fazla bant koydum. Bunu da bardaklarımızı alalım. Bunu da buraya bu şekilde bantlayacağız arkadaşlar ve üst kısmını açık koyacağız. Bakın böyle üst kısmı açık kalacak. Ve daha sonra bakın burada kitabımız var ve bunu da buraya koyacağız. Onun için haydi gelin kitabımızı da bantlayalım ve keselim. Defterimizi de yapıştırdık arkadaşlar. Bakın ilk önce kestik, bantladık ve sonra yapıştırdık. Bakın defterimiz de bu şekilde. Defterimizi de bu rafa koyuyoruz. Defterimiz de yerini aldı arkadaşlar. Yatak odası ve salonumuz bu şekilde tamamlanmış oldu.
Salona ve yatak odasını bitirdik. Diğer videoda görüşürüz.